Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İYİ Parti Aksaray Milletvekili Ayhan Erel, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde Aksaray'ın arıtma tesisi talebini ve tamamlanamayan Ortaköy yolunu gündeme taşıdı.
Sayın milletvekilleri, Türkiye'de arıtma tesisi olmayan üç beş ilden bir tanesi, üzülerek ifade etmeliyim ki Aksaray'dır. Aksaray Belediyesi'nin kanalizasyon şebekesinin sona erdiği olan yerde Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi bin metre mesafededir. Yine yeterli derecede arıtılmadan dereye bırakılan ve bu atıkların gittiği yerde Aksaray'ın Hırkatol, Yeni Mahalle, İsmail Ağatolu, Kazıcıktol ve Yeşilova yerleşim merkezleri vardır. Burada yaşayan insanlarımız bu kokudan, bu çevre kirliliğinden dolayı bahçelerine, bağlarına çıkamaz, pencerelerini açamaz hale gelmişlerdir. Bu kokudan dolayı hastanede yatan hastalarımız kendi dertlerini bir tarafa bırakmışlar, yayılan pis kokudan kurtulmanın yollarını aramaktadırlar. Yine herkes biliyor ki anayasa vatandaşlara sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı tanımaktadır. Ancak Aksaray'da bahsettiğim bölgede yaşayan insanlarımız maalesef bu anayasal haktan bile faydalanamamaktadır. Bütçe görüşmeleri sırasında Sayın Şehircilik ve Çevre Bakanı Aksaray arıtma tesislerinin Şubat ayında ihale edileceği sözünü vermesine rağmen maalesef bugüne kadar bu söz yerine getirilememiştir. Yine İller Bankası Yönetim Kurulu Başkanı'nın da bu konuda taahhüt olmasına rağmen Aksaray'a bu hizmet getirilememiştir. Aksaray'ın tek suçu ve günahı her seçimde AK Partisi'ne çok yüksek oranda oy vermesi midir diye aklımızdan geçmiyor değil. Ben bu sözü veren başta Sayın Bakanımız olmak üzere bütün yetkilileri göreve davet ederek bu kokunun, bu görsel kirliliğin ve o yörede yaşayan insanlarımızın sağlığını birinci derecede tehdit eden, bağına, bahçesine ve çevreye zarar veren bu durumun giderilmesini ve bir an önce arıtma tesisinin yapılmasını talep etmekteyim.
Nüfusunun yüzde sekseninin tarım ve hayvancılıktan geçimini sağladığı Aksaray'da başlatılan hayvan aşılama kampanyası tüm hızıyla devam ediyor.
Küçükbaş hayvancılığın verimliliğinin artırılması, kalitenin artırılması ve topluma sağlıklı et sunmanın en önemli kaynaklarından olan aşılama süreci Aksaray'da tüm hızıyla devam ediyor. Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği tarafından gerçekleştirilen aşılamalar tüm köy, kasaba ve ilçe olmak üzere kent genelinde sürüyor. Özellikle hayvan hastalıklarına karşı etkin bir mücadele yürüttüklerini belirten Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mahmut Aktürk, "Sağlıklı gıda, sağlıklı insan, sağlıklı insan, sağlıklı toplum diye biz bu işe baş koyduk. O yüzden özellikle küçükbaş hayvancılıkla kendi alanımızda hayvanlarımızı şap, veba, brusella, koyun keçi vebası, koyun keçi çiçeği, şarbon gibi hem hayvan sağlığını, hayvanlarda ölümü, hayvanlarda yavru atığını ve hayvanlarda et kaybına neden olan, hayvanlardan insana geçen zoonoz hastalığı noktasında da insan sağlığını tehdit eden hastalıklara karşı çok ciddi bir aşılama yapıyoruz. Tarım Taşra Teşkilatımızla birlikte hem brusella, hem şap, hem veba, hem koyun keçi çiçeği gibi hastalıklarda belli bir dönemde, belli bir periyotta bütün işletmelerde, köylerde, kasabalarda, ilçelerde çok ciddi anlamda aşılama kampanyamız devam ediyor diye konuştu.
Sağlıklı gıda, sağlıklı insan, sağlıklı insan, sağlıklı toplum diye biz bu işe baş koyduk. O yüzden küçükbaş hayvancılıkla özellikle kendi alanımızda hayvanlarımızı şap, veba, brusella, koyun keçi vebası, koyun keçi çiçeği, şarbon gibi hem hayvan sağlığını, hem hayvanlarda ölümü, hayvanlarda yavru atığını ve hayvanlarda et kaybına neden olan, hem hayvanlardan insanlara geçen zoonoz hastalıklar noktasında da insan sağlığını tehdit eden hastalıklara karşı çok ciddi bir aşılama yap- yapıyoruz Tarım Taşra Teşkilatımızla birlikte. Hem brusella, hem şap, hem veba, hem koyun keçi çiçeği gibi hastalıklarda belli bir dönemde, belli bir periyotta bütün işletmelerde, bütün köylerde, bütün kasabalarda, bütün ilçelerde çok ciddi anlamda bir aşılama kampanyamız devam ediyor. Bunun neticesi olarak da artık yavru atığı, hayvan ölümleri çok minimuma indi, yok denecek kadar az. Hem işletmelerin karlılığı hem insan sağlığı, özellikle insan sağlığı için bu hastalıkları yenmek zorundayız. E, hükümetimizden, bakanlığımızdan beklentimiz her ilde, her ilçede, her köyde, her işletmede bu aşıları zorunlu ve ücretsiz olarak yaptırılması ve bu hastalıkların artık e, e, Türkiye'nin kamuoyundan, Türkiye'nin medyasından, Türkiye'nin gündeminden çıkması gerekir. Biz hayvan ithal eden ülke değil, hayvan ihraç eden ülke olmak zorundayız. Çünkü Anadolu bir koyunculuk coğrafyası, coğrafyasıdır. Bu meralarda, bu yaylalarda küçükbaş hayvancılık yapmak çok uygundur. Bu hayvan sayılarının artırması, kargas verim ağırlığının artırması, süt veriminin artırılması, birim hayvandan en az masrafla en karlı hayvancılığın yapılması, insanların daha çok üretmesi, hem ülkemizin et ve süt ihtiyacını karşılaması, hem diğer ülkelere ihraç yapılması noktasında çok ciddi anlamda bir başarı sağlar diye düşünüyoruz. Biz bu işe talibiz, bize destek olun yeter.
Yüzde iki bir kesinti olmuştur. Şunu geri yapalım. Küçükbaş hayvancılıkta yavru atığının yüzde ona kadar normal sayıyor veteriner hekimlerimiz veya bununla ilgili bilim adamlarımız ama biz bu yüzde onun çok anormal rakamlar olduğunu düşünüyoruz. Şu anda ilimizde yavru atığı yüzde beşin altına düşmüş durumdadır. Bu da bulaşıcı hastalıklara karşı yapılan aşılamalardır. Özellikle brusella ile ilgili son on beş yılda çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşadık ama son birkaç yıldır bu aşıların bir meyvesini gördük ve artık brusella bağlı yavru, yavru atığına rastlamıyoruz.
Toplulaştırmadan mağdur olan çiftçiler haklarını talep ediyor. Yaklaşık üç sene önce gerçekleştirilen toplulaştırma hamlesiyle birlikte çiftçilerin ecri misil ödedikleri ve kırk yıldır ekip biçtikleri tarlaların üreticilerin elinden alınmasının ardından çiftçiler haklarının tekrar verilmesini talep ediyor. Aksaray'ın Eskil ilçesinde yaklaşık üç yıl önce toplulaştırma yapıldı. Devletin politikaları gereği bu toplulaştırmalarla tarım üreticilerinin tarlalarının bir arada olması ekonomiye olumlu katkı sağlarken diğer taraftan bu toplulaştırmayla mağduriyet yaşayan çiftçiler tarlalarının alınmasının ardından haklarının iade edilmesini talep ediyor. Eskil ilçesinde, Fatih Mahallesi'nde, Kaputaş, Meryemağlı ve Çokum yaylalarındaki çiftçiler toplulaştırmayla ellerinden alınan araziler için yardım bekliyor. kırk yılı aşkın süredir taşını temizledikleri, ecri misilini yatırdıkları tarlaların şimdi ellerinden alındığını ifade eden çiftçiler bu mağduriyetlerinin giderilmesini bekliyor.
Biz çok mağdur olduk bu hazine tarlaları yüzünden. Benim babam bu hazine tarlasını bin dokuz yüz yetmiş altıda kiralayıp olup devlete iki bin on ikiye kadar icarını ödemiştir. Bu araziyi de iki bin on sekiz yılına kadar kullanıyordu. Fakat iki bin on sekiz yılında oluşan toplulaştırmadan dolayı biz çok mağdur olduk. Birilerinin rant ve işleri görülmesi amacıyla bizim bu araziler elimizden alındı. Babamın menfaat, vefat etmesi sonucu biz bu araziyi ben kendim bizzat satın alma veya kiralama işlemini yapmışım. Fakat yerinden oynadığı için hiçbir hak talep edemiyorum. Bu mağduriyetimizin gidilmesini devlet büyük yetkililerinden istiyorum.
yetmiş üçten beri hazine ekerim. Ekerdim. İki senedir elimizden aldılar. Ne yaptılarsa elimizden toplaştırmada tarlaları aldılar. Benim altı çocuğum var, bir cızı tarlam yok.
AK Parti Aksaray İl Başkanı Hüseyin Altınsoy, partisinin on sekiz yıllık iktidarı döneminde Türkiye'de olduğu gibi Aksaray'da da sayısız yatırım yapıldığını vurguladı. Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan yatırım ve hizmetlerin mukayese edilmesini isteyen Aksaray İl Başkanı Hüseyin Altınsoy, savunma sanayi başta olmak üzere eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşıma kadar her alanda devrim niteliğinde adımlar attığını bildirdi. Aksaray halkının kurulduğu günden bugüne AK Parti davasına çok büyük destek verdiğini anlatan İl Başkanı Altınsoy, zaten AK Parti'yi milletimiz kurdu ve her seferinde verdiği destekle dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ı hep başımızda tuttu. Milletimize ne kadar hizmet etsek azdır. Türkiye, Cumhurbaşkanımızın liderliğindeki AK Parti ile çok değişti, çok gelişti, çok güçlendi. Yine bu yolculuk devam edecek eminim. Önemli süreçlerden de geçiyoruz diye konuştu. Türkiye'nin emin adımlarla iki bin yirmi üçe, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına büyük eserlerle yürümeye devam edeceğini belirten Altınsoy, milletin kesintisiz desteğinin süreceğine inandığını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinde AK Parti'nin şemsiyesi altında yeni ufuklara doğru yolculuğa devam edeceklerini sözlerine ekledi. İkinci el otomobil piyasasında fiyatlar her geçen gün artıyor. Aksaray'da ikinci el araç ticareti yapan Sedat Geçgel, pandemi sürecinden bu yana gelişen süreçte piyasayı değerlendirdi. Aksaray'da ikinci el otomobil ticaretiyle uğraşan galeri sahibi Sedat Geçgel, fiyatlardaki yükselişlerin satın alma planlarını ertelediğini ve bu nedenle vatandaşların ikinci el araç alırken temkinli davrandıklarını belirtti. Geçgel, otomobilini satmak isteyen kişiler emsal şartlardaki araçların fiyatlarını inceledikten sonra emsalinin üzerine beş on bin lira daha fazla rakam yazarak aracını satışa koyuyor. Sürekli bu durumun gerçekleşmesi nedeniyle ikinci el otomobillerin fiyatları sıfır otomobil fiyatlarını geçmeye başladı, dedi.
Merhabalar, e, hoş geldiniz öncelikle Kanal altmış sekiz T V olarak. E, ben galerici esnafıyım, e, adım Sedat Geçgel. Tam on beş yıldır bu işi yapıyoruz. Pandemi sürecinde biz e, bayağı bir zorluk çektik. E, araçlarımızı satamadık. E, dükkanlarımız zaten e, yarım gün çalıştık. E, beş saat, e, saat işte öğlen açtık saat on ikide. Saat beşe kadar, altıya kadar çalıştık. Onun haricinde bir herhangi bir çalışma olmadı. Şehir dışına gidemedik, araç alamadık. E, yine aynı şekilde araçlarımızda satışlarımız çok durdu. üç aylık, dört aylık dönemde çoğunluk olarak e, beklemekle geçti. E, Devletin yapmış olduğu krediler, e, özellikle iki bin on üç üzerinde çıkarmış olduğu, iki bin on üç yaş üzerinde çıkarmış olduğu araçlarla araçlara bayağı bir fiyat artışı yaptı. Yani iki bin on üç üstündeki araçların e, fiyatları arttı.
E, iki bin on dört iki bin on beş e, bu üst modeldeki araçların fiyatları üstüne koydu. Diğer modellerde de e, fiyat yükselmesi oldu ama e, en çok da iki bin on üç, yani yedi yaş sınırıyla e, olan araçların e, fiyatları haliyle arttı. Çünkü e, bu da bizi bayağı etkiledi. Çünkü model araç alamıyoruz. E, neredeyse fiyatlarımız sıfıra yakın bir e, fiyat vardı. E, fiyatlar sıfıra yakınla arasında geziyor diyelim. E, öyle olunca da bizi bayağı etkiledi haliyle. E, şu anda ikinci eli almasını tavsiye ediyoruz. Sıfır araçlar şu an haliyle e, bayiye gittiğimiz zaman üç aylık bir süre ve iki aylık süreyle gün veriliyor. E, bildiğimiz kadarıyla bayiler daha hala yıl başında satmış olduğu araçları yeni yeni teslim etmeye başladı diye biliyoruz ama yine de ben sizlere burada yanıltmayayım. E, ikinci el fiyatlarına gelecek olursak ikinci el fiyatları haliyle e, yükselmiş durumda. E, neredeyse fiyatlar sıfırla yarışıyor ama şu anda piyasa sıfır araç olmadığı için de talep ikinci elde. Ve bu da ister istemez fiyatların yükselmesine sebep oldu. Evet, e, galerici olmak için bir belgeye ihtiyaç var. Bizim almış olduğumuz belgeler var. E, ticaret odasından almış olduğumuz belge var. Yani Şoförler Cemiyeti'ne kayıt olduğumuz belge var. Yine Ticaret İl Müdürlüğü'ne aldığımız belgemiz var. Resmi olarak bu işi yapıyoruz. E, ama fakat e, şu anda bu ikinci elde araç alım satımında herkes bu işi yapıyor. Ben şimdi meslek grubu söylemek istemiyorum. Bu meslekte olmayan birçok vatandaş, birçok birçok insan e, bu araç alım satımı yapıyor. Ve burada biz özellikle diyoruz ki herkes kendi işini yapsın. Kimse kimsenin işine müdahale etmesin. E, eğer şayet bu durum böyle giderse e, bizim de hani artık e, bu meslekten e, artık yavaş yavaş e, bırakacağımız anlamına geliyor. Ama biz de e, gerekli yollara, gerekli e, devlet yollarına başvuracağız. E, Biraz yavaş yavaş hareketlilik oldu ama bu hareketliliğin olmasının sebebi de e, hani vermiş olduğu krediler, kredilerden dolayı biraz hareketlilik var. Ama bunun haricinde e, bir hareketlilik söz konusu değil çünkü fiyatlar çok yüksek. Biz şu anda araç alamıyoruz. Araç alamıyoruz derken şunu kastedeyim ben, seksen beş bin liralık bir araç sattığım zaman bir hafta sonra benim seksen beş bin liraya vermiş olduğum araç yüz bin lira. Bir hafta sonra bakın çok yakın bir gün, yani yedi gün sonra araç on beş bin lira üstüne koyuyor. Yani bu bizden olan bir şey değil. Özellikle de bu piyasanın en büyük yükselme sebebi olan kişilere ben buradan isim vermek istemiyorum. E, alıp satan, ayakta alıp satan kişiler fiyat çok yükseltiyor. Çünkü bir açıklama yapmak gerekirse örnek veriyorum, e, bir arkadaş arabayı aldı, işte bir yakın arkadaşına sattı. Üstüne koyuyor iki lira kar. Diğer arkadaşı alıyor satıyor, iki lira o koyuyor. Ne yapıyor? Fiyat bu zamana kadar, o seviyeye gelene kadar fiyat şişip geliyor. Ve fiyat bu durumda ikiye katlamış oluyor. Çünkü hani bu piyasayı yükselten asıl biz galerici esnafı değil, asıl bu işi belgesi olmayan, herkes bu işi yapmaya çalışanlar, piyasayı yükselten onlardır. Şu an için e, bir de e, söyleyecek olursak özellikle de bu e, ben belediyemizden rica ediyorum e, bu konuyu da. E, galerici sitesinde e, Haricinde sağa sola açılan dükkanlar var. Özellikle de bu Alparslan Türkeş Bulvarı, Makas mevkiine açılan dükkanlar var, galeriler var. Ben oraların e, hani galeri sitesinde yeri bulup onların buraya taşınmasını istiyorum. Ha, fakat e, şöyle bir durum var. Sitemizde şu anda yer yok. Ha, yer yok ama e, fiyatlar da yükseldi. Dükkan kiraları da yüksek. Biz belediyelerimizden e, ve belediye çalışanlarından, devletimizden e, sitenin biraz daha büyütülmesini, biraz daha elverişli hale gelmesini istiyoruz. Sitemiz şu an çok küçük. Özellikle dükkan kiraları şu anda kırk bin ile elli bin T L arasında yıllık e, istiyorlar. E, biz şu anda e, bir komparatif kurduk, onu da söyleyelim. elli sekiz dükkanlık. E, Halil karşısında yapılıyor. Yeni inşa halinde şu anda devam ediyor. E, biz hani durumu iyi olan arkadaşlar oradan e, dükkan aldı. E, almayan arkadaşlar da e, artık e, dükkan sahipleri kirayı verir vermez bilmiyorum ama e, eğer verecek olanlar varsa herkes itibariyle geçsin, dükkan sahiplerine görüşsün. Eğer taşınmak istemeyen olursa oradan dükkan kiralayabilirler. Onu da söyleyelim. E, biz e, bu işi herkesin yaptığını biliyoruz ama fakat sesimizi çıkarmıyoruz. Çünkü e, bir şey dediğimiz anda burada suçlu, suçlu kimdir? Galericidir. Niye? Çünkü ben eğer vatandaşa şikayet ediyorsam suçlu benim. Hiç kendisini kimse haklı düşürmez, haklı getirmez kendini. Çünkü şikayet eden benim. Ama biz kimsenin ekmeğiyle oynamak istemiyoruz. Kaportacı, tamircisi, herkes işini yapsın. Memur memurunu yapsın. Tamirci tamircini yapsın. Kapıcı kapıcını yapsın. Biz bunu istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Bu kaçak yollarla yapılan e, kazançlar helal değildir benim gözümde. Tabi bu benim kendi yorumum. E, kimse yanlış anlamasın buradan da. E, ben özellikle de Kanal altmış sekiz T V'ye teşekkür ediyorum. Sağ olun e, buraya geldiğiniz için. E, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Koronavirüs salgını ile birlikte getirilen kısıtlamalar nedeniyle turizm sektörü de ağır darbe aldı. Şimdi ise kısıtlamaların kalkmasıyla girilen normalleşme sürecinde sektör yeniden ivme yakalamayı hedefliyor. Pandeminin en çok etkilediği sektörlerin başında turizm geliyor. Bu kapsamda sektör, müşteri beklentilerine göre yeniden şekillenmeye odaklanıyor. iki bin on dokuz yılının turizm açısından verimli geçtiğini, fakat iki bin yirmi yılının başında meydana gelen pandeminin sektör açısından bütün planları alt üst ettiğini belirten İsmail Karakuş, içinde bulunduğumuz süreçte yeni standartlara uyum sağlayacaklarını söyledi.
Hoş geldiniz. Ee, İsmail Karakuş ismi. Ee, bu işin içerisindeyim ben kendim olarak. Firma olarak e, kendisi amcam olur, firma sahipleri. Yani kırk senedir falan bu işin, yani turizm işiyle uğraşıyoruz.
Pandeminin e, öncesinde daha iyiydi mesela işlerimiz. Yani şu an yarı yarıya düş, düşüşler gerçekleşti. Yani belli bir süre zaten dükkanlarımız kapalı kaldı. E, herhangi bir destek de olmadı. Yani normal şartlarda yani üç ay boyunca bir kapalılık süremiz oldu. Yani bu süre zarfında da hiçbir desteğimiz falan olmadı bizim. Yani devlet desteği kısa çalışma ödenekleri oldu. Ama yani tabii ki yani bu sadece işçi için geçerli oldu. İş yerlerinde erteleme oldu ama ertelemelerin hiçbir faydası olmadı bize. Yani şu an için var. Hareketlemeler e, başladı. Yurt dışındaki gurbetçilerimiz gelmeye başladı artık. Yani biletlerimiz şu anda e, yani bir nebze olsa pandemi süresinden sonra açılmalar oldu. Yani turlarımız şu anda şu, e, şu şekilde, yani turlarımız var ama insanlarda biraz korku var e, bu hastalıklardan dolayı. E, bir de e, seyahat acentası olarak yapıyoruz ama yani bu Aksaray genelinde biraz da korsan bu işi yapanlar var. Korsan yani kaçak iş, yani kaçak tur yapan e, kişiler var. Yani bunlar olduğu sürece de mesela e, servisçiler olsun, bu tür sahibi olmayan insanlar var. Birkaç tane bu işle uğraşanlar. Yani bunlar olduktan sürece de bizim yani e, çıkma olasılığımız zaten çok az olduğu için yani şu an daha çok azalmış oluyor. Yani elliden yirmi beşe kadar düşebiliyor yani şansımız. Yani talepler normalde e, pandemide daha çoktu ama dediğim gibi şu anda e, bu hastalıktan dolayı bayağı bir düşüş var. Yani insanlar gitmek istiyor ama e, bir taraftan da korkuyorlar. Yani şimdi bölge bölge farklı. Mesela e, Karadeniz tarafında yani ortalama bir bin T L falan harcama yap- yapılabilir yani. Hazırlık olarak bin T L ile çıkabilir tura. E, diğer türlü zaten turlarımızda e, yüzde elli kapasite oranı oldu. E, taşımada atıyorum otuzluk arabamız on beş kişi ile gidiyoruz. Bu e, sebepten dolayı da zaten fiyatlar bayağı bir artış gösterdi. Yani bir yani bir kişi iki kişilik fiyat ödemek zorunda kalıyor. Yani bu e, oteller de aynı şekilde yüzde elli oranla. Ha, tabii e, otobüslerin içi tamamı çift kişi olursa, yani eşlerle birlikte olursa kapasitemiz yüzde yetmişe çıkıyor. Yani bu kadarsına izin verilebiliyor. Şu an için devam ediyor ama sadece evli kişiler çift kişi oturabiliyor.
Pandemi nedeniyle sıkıntılı bir süreçten geçen gelinlik üreticileri umduklarını bulamıyor. Koronavirüs salgınına karşı alınan önlemler kapsamında gelinlik sektörüne mensup üreticiler düğün sezonunun yaklaştığı dönemde kepenkleri kapatmak zorunda kaldı. Pandemi sürecinde Aksaray'da da gelinlik üreticilerinin kepenk indirdiğini söyleyen Filiz Duran, her sektörde olduğu gibi gelinlik sektörünün de çok zor zamanlardan geçtiğini belirtti. Duran, insanlar yarını göremediği için riski göze alamıyor dedi.
Filiz Duran, kırk beş yıldır bu sektördeyim.
Pandemi sürecinde neler yaşadınız? Yasaklar,
Epeyce zorluklar yaşadık pandemi süresince, hala da yaşıyoruz. Çünkü düğünler iptal oldu. Ondan dolayı da zorlukları yaşıyoruz ve hala da devam ediyor. Birçok düğünlerin bir dahaki yıla kaldığını duyumunu alıyoruz.
e, gurbetçiler gelmeye başladı.
Başladılar. Gurbetçi müşterilerimiz şu anda yoğun. Ağustos ayında daha çok gelecekler. Onları bekliyoruz. Zaten kış döneminde aldığımız birçok gurbetçi gelinliğimiz vardı. Biz hazırlıklarına başladık. Onlar da gelince devamını yapacağız.
Düğün sezonuyla beraber.
bir Temmuz'dan itibaren başladı. Fakat bizim elimizde olduğu için biz devam ediyorduk. bir Temmuz'dan itibaren de işte biraz biraz şeylere başladık. Ee, siparişler almaya, dikmeye başladık. Ee, bizim şöyle bir avantajımız var. İnsanların alım gücü oldukça düştü bu yıl. Fakat biz e, kendimiz diktiğimiz için, e, üretimini kendimiz yaptığımız için fiyatlarımız piyasa normalinden iki kat aşağıda. Yani şöyle söyleyebilirim, yedi yüz elli bin liradan başlayan gelinliklerimiz var.
Ki burada bindallı falan da gördüm.
Bindallılarımız var, nişan kıyafetlerimiz var, hepsini yapıyoruz. Onlar da yedi yüz elliden başlıyor gene, iki buçuk üç milyona kadar çıkan bindallı modellerimiz var. Ayrıca bizim kızlarımız istediği modeli hangi yerden getirirse getirsin, hangi katalogdan getirirse biz aynısını yapıyoruz.
Sırada hava durumu var. Kısa bir aranın ardından tekrar burada olacağız.
Prefabrik yapı sektörünün öncü markası Stilhaus'la ev sahibi olmak çok kolay. Pratik, ekonomik ve dayanıklı yapılar üreten Stilhaus, farklı kat seçeneklerinin yanı sıra istenilen metrekare ve renk seçenekleriyle sizleri hayallerinizdeki eve kısa bir süre içerisinde ulaştırıyor ve en ideal yapıları vizyon edinmiş olan Stilhaus, sizin güvenliğinizi ön planda tutuyor. Detaylı bilgi için dört yüz kırk dört doksan altmış sekiz nolu kurumsal hattımızı arayabilirsiniz.
Kanal altmış sekiz Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar görüşünceye dek esen kalın.